Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E otuz altının ikinci videosuyla karşınızdayız. Ee, geçen günlerde E otuz altı neydi lan o?
Supra motorluydu.
Aynen, Supra motorlu E otuz altı ile video çekmiştik.
Sarıyordu, geçemiyorduk.
Aynen, geçemiyorduk. Bu sefer e, biz de onların arabasından aldık. Bakalım bu sefer nasıl olacak. E, yine bu modu da D P C yaptı.
Video açıklaması.
Video açıklamasında bulabilirsiniz modu da. Evet, başlayalım o zaman.
Hadi o zaman başlayalım. Ekip arkadaşlarına da hoş geldin de.
Bu arada hoş geldiniz sayın ekip üyeleri.
Eyvallah canım, sağ ol.
Hoş bulduk kardeş.
<clears throat> Hadi gidelim. Hava makine gergin ya.
Ay Emre pardon.
Abi durmuyor durmuyor.
Aman aman.
Evet evet. Bir de benim hatam. Oh,
Aman diyeyim aman.
Dövüşme kuzum, dövüşme.
Dövüşme kuzum.
Aman diyeyim.
Çok güzel yere gittim.
Bak bak görüyor musun? Bak.
Vay.
Eski şoförlerden kim kaldı ya?
Bravo.
Bir ben bir de Sezer abi işte. Niye sustunuz? Niye konuşmuyorsunuz hiç?
Biz susuyoruz, araçlar konuşuyor abi.
Ya. Oğlum araçlar Zaten
Gerçi doğru, aynen. Aracın sesi yetiyor ya. Yetiyor aynen. Aracın sesi bayağı yetiyor.
Evet, bayağı iyi yetti şu anda.
Şu an
yüz, yüz kere döndük ama.
Aman diyeyim ha, kötü düşün.
Ne oldu Samet?
Şey abi.
Azıcık yavaşlarsanız abi.
Da.
Azıcık yavaşlarsanız.
Aynen.
Öndekiler, öndekiler.
Tamam, yavaşlıyoruz canım, sakin ol.
Yavaşladık kardeş.
Ah!
Aman abi.
Vallahi bunun vitesi çok karışık ya.
He, bu değişik yola
Düzelttin mi Sezer abi?
Yapamadım.
Kanallar var ya araba.
Aynen aynen.
Gel gidelim abi gel.
Karıştırabiliyoruz.
Biz de karıştırıyorduk değil mi ilmi vitesleri?
He ya.
Kanallı ya bunun Thrustmaster'ınki.
Aynen. üç atacağına beşe atıyor.
Ee,
Bu da kanallı
beşten altıya çekeceğine dörde çekiyorum falan.
Aslında bu da kanallı.
He biliyorum ama, daha minik kanallı.
ama Heh aynen.
Çok gaza getiriyor bu araba adamı ya.
Bunun sesi daha güzel ya. Diğerinden daha çok hoşuma gitti.
Gel gel.
Değişik mi?
Aynen, sesi daha güzel ya.
altı kanallı, Bu sekiz kanallı olunca aradaki kanallar karışıyor.
Ananı
Bu sekiz mi kanallı mı?
Mami tutayım mı Mami? Ha,
Yok abi.
dört altta dört üstte bunlar.
Ahmet Akpınar gelmedi lan, onu beklemedim.
Karışıyor.
He, Ahmet nerede ya? Kayboldu.
Ahmet Ukpınar.
Lan Ahmet. Ahmet banlandın.
<laughs>
Evet. Bu videoda atıldın Ahmet.
Ahmet'i unuttuk lan.
Bas la bas. Bas la.
Aman abi aman.
Kim o?
Lan
Kartal kaç kenara.
P C C'ye de girermiş. Sağdan
sanki Formula bir arabaları geçiyor yanımdan.
Ula dönmüyor.
Şu var ya dönüşler çok gergin ya.
Ee, araba öyle, araba araba gergin abi.
Bir de direksiyon acayip hissettiriyor.
Direksiyon,
Direksiyon var ya
Hele, hele,
hele.
feci hissettiriyor.
Söylesene ilk defa oynuyorum.
Far- Formula bir kardeş, Aman aman Hilmi abi.
Bu arada bu direksiyonla ilk defa oynuyorum. Direksiyon acayip fena ya. Yani
Selamun aleyküm.
Selam selam canım.
Aleykümselam desene lan zındık.
Fındık.
Hilmi.
ana.
Ben söyle.
T üç yüz ilk defa oynuyor ya Muhammed Emin.
Aha.
Ee, aynen.
Abi direksiyon çok şey yapıyor ya adamı.
Fiyat farklıdır.
Muhammed vallahi alırım aklına.
Ona lan.
Ne oldu?
Oğlum ne yapıyorsun?
Bir dakika geri geri gelmedi.
Şu sağdaki arkadaş kim ya?
Ben ben.
Ben yanlışlıkla uçtum ya.
Kötü düşündüm.
He iyi.
Kalkıyoruz mu Samet abi?
Gel gel kalk gel.
Yapsana iki seksen yapsana Hilmi'yle.
Bir dakika.
Aa Hilmi abi gel iki seksen yapalım seninle gel.
Mami, Mami gel. Mami gel.
Gel.
Gel, gel.
Samet abi ben buradan görüyorum seni. Bak sayalım.
Sezer.
Tamam say.
Bir,
Gel abi iki seksen.
Tamam gel. Yavaş.
İki, üç.
Yavaş. Yapıştır. üç.
Soldan yapıştırın biz sağa geçelim.
Yanına gel.
Sağda kalın.
Yanına gel.
Dur bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Ne
Heh say abi.
seksene düştün mü?
Yanına gel yanına gözükmüyor ki Sezer.
iki, bir. Başla.
Allah vites atmayı unut.
Yazılım.
Abi sen vallahi bir şey yapmışsın arabaya. Yazılım mı attın arabaya, ne yaptın? He?
Kardeşim.
Vallahi abi sende bir şey var.
Bakayım atlayabileceğiz mi?
Oğlum yazılım atmış arabaya.
Yok atlayamadım.
Yok abi ben inanmıyorum artık ya. Geçen videoda da geçiyordum, bunda da geçiyorsun.
Ver lan yanındakine bir de onunla- bir- Ver lan yanındakine bir de onunla turlayın istersen yani.
Dur Hilmi'yi de yap da Hilmi'yi de yap.
Ha Hilmi abi bir de sen gel abi.
Ha, anca Hilmi ile yap zaten.
Bir de sen gel abi.
Başka bir şey yok.
Oğlum durma yolun ortasında durma.
Bunlar seni ne sanıyor lan?
Yolun ortasında durma.
Hilmi abi neredesin?
Lan durma yolun ortasında.
Az önce Emre'nin aklını aldım sıra.
Durmuyorum, duruyorum zaten.
Aa geliyor geliyor şu Hilmi.
Abi bu sen misin abi?
Geliyor bak geliyor arkada.
Geliyor.
Geç yanına.
iki seksene iniyor.
Hazır mısın abi?
iki seksen yap.
iki seksene in.
Evet abi.
Solundaki. Dur. Solundaki.
Tamam lan.
Geldim. Say hadi.
bir, iki, üç.
Oğlum Sezer yazılım atmış lan.
Yan yana mıyız lan? Görmüyorum seni.
Arkada.
Lan sana!
Nasıl bir vurmaktır kral?
Oğlum.
Hilmi abi görünce ben de dayanamadım.
Oha. İnanılmaz abi.
Şeritte.
Hayır. Aynadan aynadan gördüm.
Evet bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bu kazanın üstüne bir kamu spotu geçmek istiyorum.
Şerit dışındayım.
Sokakta, mahallede, trafikte sakın böyle şeyler denemeyin.
Abi şey yapalım. Ne yaptın?
Evet, devam ediyoruz.
Pit attık.
Evet arkadaşlar ben alayım mı?
Biz atıyoruz.
Hadi ben alayım.
Evet. Enişteme veriyorum şimdi.
Abi, bir de Şimdi Emre ile çekelim bakalım.
Çocuk eğlensin biraz da. Mami.
Aynen. Biraz eğlensin biraz. Yazık gariban.
Yakup alışamadın mı?
Emre.
Vallahi alışamadım ya.
Ya kardeş, onun sesini kıssana biraz
Oğlum, vites atamadı bak, bak. Gel bir de biz seninle deneyelim.
Hadi bakalım.
Vites
Sen hiçbir şey yapmadın değil mi?
Vallahi bir şey yapmadım.
Ne oldu?
Yapsam Ahmet beni geçer zaten. Ben
Abi ya. Ömrümde böyle darbe yemedim.
Of, Abi ben hayatımda böyle bir şey yaşamadım ya. Fırına
İçinden geçtim.
Hakikaten.
Kalmamış.
Sonra diğer
Pasta alsalım.
Sesi bir tık kısalım.
Evet Ahmet yine formunda.
Klasik Ahmet, klasik Ahmet.
Hadi. Kartal gel bakayım ikiyle.
Geliyor.
Ben de geleyim.
Ahmet geldi mi?
Geldi.
Ahmet banlandın.
üç, iki, bir, başla.
Üç kişi yan yana gitmeyin birazdan. Yol daralıyor. Yolda dökülen bir şeyler vardı. Kimin o? Birinden düştü.
Ahmet'in egzoz düştü abi.
Bence senin de
Kesiciye gerek, top speed.
Ben girdim.
Top speed. Top speed evet.
Aynen.
Aynı gidiyoruz.
Dedim ya Muhammed atamadı biraz önce yani.
Hmm, gel lan Yiğit.
Geleyim abi.
Yiğit geçti.
iki seksen yap gel.
Yakup abi ne geldi?
Yalnız Yakup'un rengi de renk ha. Tam M üç rengi ya.
Harbi.
Topaz mavi.
Aynen
Allahu Ekber.
Yavaş yavaş. Dikkat et.
Efsane ya.
Hadi gel yetiş bana, bekliyorum seni.
Topaz mavi efsane, Aynen. Ahmet.
Emre abi senin bana zaten bir araba
Efendim?
Geliyorlar, sola kaç.
borcun vardı hatırlıyorum sen.
Geliyorlar.
Nasıl? Hadi gel.
Kalkmıştık hani bir kere.
Sola yapıştım.
Ha. Gel, gel.
Bekle de burada geçsinler Ahmet. Şimdi paket etmeyelim.
E beşe çektik abi otuz altıları aynı.
iki seksene düşüyorum.
sola çektik, bekliyoruz sizi.
Sezer abi direkt arkasına yapış sola.
Hazır mısın?
Aynen.
Evet.
Yapış.
üç, iki, bir, başla.
O solda duran kim?
Of. Benim.
Sıfır geçti.
Efsane ya.
Abi, yavaşlayın biraz.
Kesici. Evet, gaz çek, viraj var. Geçtik oğlum, aynı gidiyoruz zaten ki.
Ya,
Oğlum dönemedik lan.
Hayır.
Dönemedik, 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 dönemedik.
Ne olur karşıya uç.
Hayır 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 hayır.
Uf.
Oy yine duman duman.
Ay.
Emre ya.
Aman abi.
Son anda vurdu bana var ya Emre.
Selamun aleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Yerin altından. Aynen aynen.
Hele hele hayretkilere bak hele. Bo bo bo. Ay üç attık.
Hayır.
Oha! Adama ne yaptın adama? Oho!
Oo, çadır karıştı.
Hocam o neydi?
Adama ne yaptın? Oğlum ne oldu orada?
Bir şey diyeceğim.
Bildiğin
Galiba artık yok.
Oha! Çüş, gördün mü?
Kaosu yarattı kaçtı abi.
Şeylere ben girmiştim şeyde.
Aynen içinden de ben geçtim sonra.
Yakup biraz önce yok oldu.
İptal abi. üç pedal yapalım mı? üç pedal.
Aynen abi. İkiye kadar yapıyoruz.
Ben de çeviremedim.
Arka tekerlek yok.
Ayağıma bak.
Şu an oyunun sesini duyamıyorum ya, o kadar.
He, değil mi? Evet. Oo, o kim o? O kim?
Ben de
Dumandan gözükmedi değil mi?
Süper. He.
Bak kesin dumandan gözükmedi.
Ama ben de dumanla geliyordum.
Arkaya bakarken.
Üçte de sararak kalkıyor Ahmet bu.
Aynen. Direkt kalkıyor abi.
Üçte de sararak kalkıyor. Yapsana bir. Sezer bir görsene nasıl yapıyor.
Kanka bak sana bir şey söyleyeceğim şimdi.
Heh.
Bekle. Bekle. Şimdi ikide yerde sar, tamam mı? ikide sardıktan sonra Pardon, birde yerde sar, ondan sonra ikiye çekip bir gitmeyi denesene.
Hı.
Aynen.
Yaptım yaptım.
Oluyor. Onu yaptık
Bir daha yapayım. Bir daha yapayım.
Bak. İkiye çeker çekmez frenden ayağını çekeceksin, kalkacaksın.
Sonra da üçe at. Duman duman. Oha.
Yine görmedin herhalde beni abi.
Oha oha dumana bak.
Dumandan gözükmüyor.
Oğlum ortalığı dumana boğdum lan.
Sakin sakin.
Of. Çok feci be. Bir daha yapalım arkadaşlar. Ahmet sen de hep önümde oluyorsun ha. Çık da bir gazlayarak gidelim.
Abi.
Bak şimdi bir, iki, üç. Hadi dörtte de sar. Sarıyor.
Abi tutamıyorum.
Hadi beş. Güzel güzel. Çok efsane ya. Ben böyle bir araç görmedim Assetto'da ya. Efsane deli fişek ya. Bir hadi bir de olduğumuz yerde kalkak mı aynı şekilde Sezer? Sardıra sardıra.
Tamam tamam tamam. Bir dakika bir toparlayayım.
Neredesin? Şu sensin herhalde.
Geldim geldim. Az kaldı.
Nasıl arkada mısın?
Ben şey
Hı.
Bu geldiğim benim abi.
Yolda geçerken böyle şey yapıyordum ya. İkinci vitese çektim.
Tüneldeyim ben.
Ah.
Allah.
Sen?
Önümüzdeki tünelde abi, gel gel.
İleride değil mi? Sezer ileride.
İleride ileride ileride.
Ha buradasın Sezer, al.
Şey
<laughs> Gel bakalım.
Buradayım evet.
Ben seni geride sandım. Geliyorum geliyorum diyorsun ya.
Yok. Buradayım kanka.
Hadi saralım bir önce.
Bekle.
Öndekiler sola geçin.
Sar.
Hazır mısın?
Çarpmasınlar.
Sola mı geçelim sağa mı? Sola.
Yiğit çekil Yiğit.
Sola. Onlar sağa.
Yiğit çekil. Siz. He, sol.
En sola yapıştık.
üç iki bir deyince şey yapacağız, tamam mı? ikiye atıp yapıştıracağız.
Birde mi sarıyorum, ikide mi sarıyorum?
Birdeyim ben, sen?
Tamam, ben de birdeyim.
Az geç beni ya, az freni bırak. Heh. Git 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 git, geç beni biraz. Git git git, geç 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 geç.
Bu nasıl bir kalkış lan?
üç iki bir. Ana beşe attım, üç atacağım ana.
Tamam bir daha yaparız.
<laughs> Az önce bana diyordu.
Hadi bir daha. Dur ama hızlı attım ben. Orada kal sen.
Nasıl yapıyorsunuz abi?
Yap. üç pedal işte en başta.
Ha.
üç iki bir şimdi. Efsane be. Vallahi efsane.
Abi araba bildiğin ışınlanıyor ya. Böyle bir ışınlanma yok ya.
Arap drift, Arap. <laughs> O Arap drift. Oğlum nereye düştüm? Tekerler Johnny. Haritanın altına düştü.
Oha! Oha!
Oğlum nereye gidiyor bu? Niye pit atmıyor? Oğlum bu pit atmıyor niye?
Ahmet sen hak ettin.
Bir dakika abi geliyorum dur.
Oğlum haritanın altına düştük, pit atmıyor bu.
Havada gidiyormuş
İki lastik.
Çünkü sıkıştın abi oraya.
gibi oluyor.
Orada Düşmedin aşağı şu anda.
Sezer abi.
Düşmedin mi?
Toplu pit attırayım. Tek tek.
Aynen toplu pit attı.
He toplu e, pit attır abi. Havada kaldım şu anda ben. Bu ne oğlum?
Abi şu an sen Map'in
gel.
Hayda.
kenarında gökyüzündesin.
He.
Abi.
Gel toplu pit at da.
Beni unutma.
Sezer şimdi toplu attıracak zaten.
He attırsın çünkü kulağımız sağır oldu.
Bensiz olmaz falan diyormuşum.
Direksiyon böyle abi işte. Kalite.
Abi şu an bak ekran görüntüsü aldım, sonra gösteririm sana nasıl bir durumda olduğunu.
Heh.
Attırdı.
Giriş yapmayı unutmuşum.
Penaltı.
Olmuyor. Ha oldu. Tamam. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Çok eğlenceliydi. Çok güzeldi. Bu modlarla oynamak istiyorsanız video açıklamasındaki linkten D P C'nin sunucusuna gidip oynayabilirsiniz. Yorum yazmayı ve like atmayı unutmuyoruz. Ekip arkadaşlarım elinize sağlık. Çok güzeldi.
Rica ederiz.
Sağ Çok güzeldi.
D P C'ye de teşekkürler.
D P C kalp.
Aynen öyle. Öpüldünüz babalar. Görüşmek üzere. Muhammed'im şu sol en alttaki düğmeye basar mısın? Sol en altta. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepiniz öpüldünüz.